Arkadaşlar bugün yurt dışından abur cubur aldık. Onları deneyeceğiz.
Evet.
Birini şöyle bakalım. Küçük bir takis. Açalım ve deneyelim. Puan vereceğiz on, on üzerinden. Şöyle değişik bir şekilde açtım. Ve açamadım.
Oldu. Şöyle iki.
Ne kadar küçük bunlar ne ya?
Acılı mı?
Bilmem. Biraz acı.
Merak ettim.
on üzerinden sekiz.
Hmm. Çok acı değil ama.
Mavisi acı bunun. Şu.
Hmm. Acıymış.
<laughs>
Sonradan gelen. Evet.
Ya kamerada yoksun.
Aa,
<laughs> E, hangisini desek? Küçük tik tak. Küçük böyle şeker gibi bir şey var. Birini açalım. Nasıl açılıyor bu? Ne oldu? Yanıyor.
yanıyor.
Hı. Ya bunlar maviymiş. Ay.
Bu da böyle çilekli.
Be aa.
Ben hiç çilekli tik tak görmedim. Bu klasik zaten.
Bu klasik, evet, küçük.
Portakal. Bu da çilek.
Küçük tik taklar.
Ben çileği çok merak ettim.
Sana bir tane vereyim şöyle.
Hmm. Ben de sana çilekli veriyorum.
Tamam.
Hmm. <coughs>
İlk önce bunu deneyeceğim. Portakallı bu.
Hmm. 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 Klasik tik tak.
İyi. Bayağı iyi.
Hmm.
Tadı daha yoğun.
Şimdi çilekli deneyeceğim.
Hmm, daha güzel.
Hmm. Çok güzel. Evet. Bunu bırakıyoruz buraya.
Şöyle
Buraya bırakabiliriz.
şuraya koyalım.
Şimdi.
Şimdi hangisini açsak, hangisini açalım? Feastables'ı açalım.
Evet. Bunu hiç denemedik.
Bir tane Feastables aldık. Kafamı vurdum.
Hı hı. Yakınlaştır göster istiyorsan.
Şöyle Feastables.
Hı hı.
Açayım.
Hmm, baksana crunchy crunchy bayağı.
Aa, bu değişik. Böyle şöyle tamamını açayım ben.
Oo, çok güzel. Sen de direkt böyle çevir oraya.
Şöyle.
Evet. Arkasını da göstersene. Baksana çıtır çıtır.
Evet, arkası çıtır çıtır böyle. Paylaşım şey var mı? Feastables mister Beast yazıyor.
Hı hı. Deneyelim.
Şöyle bir tane mini parça.
Hı.
Bir tane de ben alayım. Şuraya koyalım.
Hı. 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 Bu mu yoksa aldığımız diğer barlar mı?
Bu. Bu daha iyi. Karamelli gibi böyle.
Hı. Güzel. Ama bu kıtır kıtırlar çok güzel.
Bayağı iyi.
Evet, sırada.
Hmm. Sırada mavi takis. Böyle.
Cidden çok acı mı?
Bu değildir.
Peki zombi, zombi nasıl? Zombi turşulu diyorlar.
Bayağı ekşi o, ekşi.
Hmm.
Blue takis normal bir takis.
Evet.
Patlar diye korkuyorum. Şu an bir patlıyormuş tak diye. Açılsana be.
Şöyle sanırım cidden böyle olması mi acaba? Orada bir yerde işaret var. Yok mu?
Açıl be.
Dur, burada işaret görüyorum ben.
Nerede?
Burada. Bak open. Easy open diyor da. Kolay açılır ama hiç açıl, hiç aç kolay değil yani.
Lan kolay. Aa, çok zormuş be.
Ben bile açamıyorum. Aa, açabildim.
Oy.
Aa, bu ne? İçi mavi.
E, mavi, ben bundan yedim mavi.
Baksanıza. Çok mu acı? Yani deneyeyim mi?
Ne?
Yani çok acıysa <laughs> yemem. Hmm.
<laughs>
Hmm. Ay, sakın denemeyin. İnanılmaz acı.
Deneyin deneyin.
Hmm. Bu yenilmez ya.
Çok güzel. Hiç acı değil.
Tam bu kadar acı.
E, ben iki, üç tane attım ağzıma tekte.
Neyse.
Dilini göster, dilini göster.
Bunun seninki? Bu on üzeri
Bana onun üzerinden on. dokuz, dokuz.
çok acı. Yani acı sevenler için olabilir.
Evet iyi.
Evet. Tamam.
Şunu şöyle çekelim biraz daha. Bu sefer şap bu gelsin.
Video снимаем, не лезь.
Bu gelsin.
Evet. Şöyle bir şey. Aa, kavun, yeşil kavunlu bubble tea.
Yeşil kavun. Evet, bubble tea. Ya bubble tea gibi bir şey.
Evet. Bu hı, Kore'den geliyor.
Bubble tea değil.
Evet.
Kore'den mi aldım ben?
<laughs>
Kore'nin ağız tadını çok merak ettim ya.
Kokusuna bakalım. Hmm, cidden şey kokuyor.
Şey elma. Ay kavun kavun.
İçinde tanecikler bir şeyler var.
Jel böyle şey elma jeli.
Elma jeli mi?
Evet elma jeli.
Tadını...
Ağzımın şuraları mavi olmuş. Eller, ellerim de mavi. Nasıl? Bir şey var değil mi içinde?
Hmm, hmm. Güzel. Güzel. Ama ben aloe vera suyunu da seviyorum.
Aloe vera suyu getirmedin.
Evet, bir sonraki. Evet.
Sonrakine mi?
En eğlenceli ve değişik bir şey. Bu çok ilgimizi çekti. Şöyle. Bakalım, ben çok merak ediyorum ne oldu.
Ben de.
Bayağı rengi vardı.
Buna kaç puan vereceğiz acaba?
Şöyle.
Kaç renk varmış?
<laughs> Bu ne?
Bu ne ya?
Böyle bir şey. Böyle.
Jel bu ne?
<laughs> Aa, dökülüyormuş.
Aa.
Tamam, ısırman lazım. Mecbur ısıracaksın.
Oha, yarısı yere gitti onun.
Hmm. Hmm.
Çok iyi.
Çok iyi. Hmm. Bu iyi. Hmm.
Ama bayağı tatlıymış bu.
Hmm.
Ya on üzerinden yedi.
Yani.
Değil mi?
Çok güzel. Ben beğendim bunu.
Konuşuyorlar işte. Şunu alalım.
Kaldı bu.
Kaldı bu en bu eh, yarım saat uğraşacağız şimdi biz bunun için.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Ne yaptım ben?
Dikkat.
E burasından açın diyordu ama ya.
E burada diyor.
E buradan diyor, evet.
Şöyle bir şey. Şurada bir kalem var. Böyle kalemi sıkacağız bunun üstüne. Hiçbir şey anlamadım. Onu, onu jele mi çevireceğiz?
Ben açayım ver.
Tamam bakalım.
Kesin kötü bir şey olacak. Bir patlıyormuş jeli. Ay jelibonlar. Açılan. Aa. Jelibonların oraya açtım yanlışlıkla.
Tam kalemi nasıl açacağız?
Evet. Jelibonlar buradan açılıyor.
Hmm. Ha bak burada da var işaret, baksana. Sanki oradan aşağıdan da açabiliriz onu.
Ama burada, ben ilk önce jelibonları bir açayım.
<coughs>
Anam jelibon uçtu. Bak şöyle.
Ay.
Şöyle bir jelibon.
Başka var mı? Hepsi öyle mi orada? Onun içine mi sok- sıkacağız?
Hepsi öyle.
Galiba şurada şöyle bir delik var. İçine o kalemi.
Kalemin sıvısını.
Hı hı.
Ben bunu nasıl açacağım be? Benim ellerim kayıyor, sen açsana.
Ah!
Aa!
Aa, içinden geliyor.
Aa, jelibonlar döküldü.
Dur bekle. Açtım gibi.
Aa, jelibonlar dökülüyor. Dört tane var şu an.
Şöyle.
O ne ya? Dur.
<laughs> Bekle. Nereden açılıyor? Ha oradan. Tamam. Mi?
Aa.
Böyle bir şey.
Şöyle göstereyim.
Oo. Çok iyi. Tadı nasıl acaba?
Dur anne.
<laughs>
Bir dakika şuna deneyeyim. Bu daha şekerli. Şöyle.
Hadi bakalım, bir tane sen bir tane ben. Hı hı.
Çok güzel bir şey gibi duruyor.
Hadi çin çin.
Çançon.
Hmm. Hmm.
Ekşi böyle.
Hmm. Bu ekşi.
Şu ekşi, bu tatlı.
Hı hı. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki yeni ürünlerle.
Geliriz.
Evet.
Aloe vera suyu gibi.
Aynen. Ya da blueberry suyuyla. Tam yaban mersini.
Görüşürüz.